Bu videoda çember ile dışındaki bir noktayı yay ile birleştirmeyi göstereceğim. Çemberin yarıçapı otuz beş, birleştireceğimiz yayın yarıçapı ise yirmi beş olacak. Burada birleştireceğimiz yayın merkez noktasını önce bulacağım. Bunun için pergeli alıyorum. Pergel açıklığını buradaki çemberin çapı artı buradaki çizeceğimiz yayın yarıçapını ilave ederek toplam yarıçapı buluyoruz. Yani otuz beş artı yirmi beş altmış milimetre olacak. Pergeli altmış milimetre açıp pergel ucunu buradaki çemberin merkez noktasına dayıyorum. Sonra burada bir yay çiziyorum. Bu çizdiğim yay R bir artı R eşittir altmış milimetre. Şimdi pergeli alıp R yarıçapında açıyorum. Yani açıklık yirmi beş milimetre. Pergel ucunu A noktasına batırıp az önceki yayı kesen bir yay çiziyorum. Yayın merkez noktasını bulduk. Şimdi çizeceğimiz yayın buradaki çember ile teğet olan noktasını bulacağım. Bunun için cetvel ile M noktası ile O noktasını yani çemberin merkez noktasını birleştiriyorum. Çizginin çemberle çakıştığı nokta T noktası yani teğet noktası oluyor. Şimdi pergeli alıyorum. Pergel açıklığını daha önceden yirmi beş ayarlamıştık. Aynı açıklığı koruyoruz ya da bozulduysa yeniden yirmi beş olarak açıyoruz. Ya da M noktasından T noktasına kadar pergeli açıp T ile A'yı bir yay ile birleştiriyorum. Çember ile dışındaki A noktasını R yirmi beş yayıyla birleştirmiş olduk. Çember çizgisinin bir kısmını kalınlaştıracağım. Çizim tamamlandı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.